Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lollipop parkuru bir dakikadan erken bitirmeyi deneyeceğiz. Ama ne olacak? En sevdiği petini o kişiye verecek. Kendi alayım ben. Yani zaten sevmiyorum
Anam.
Şey, neydi o şey kullanmak var mı?
Ne?
<laughs> Uçak yok.
Hayır. Hayır. Zırt kullanmak yok. Kaykayla.
Ben normal oyuncuyum ama. Ben bir ezik normal oyuncu. Düştüm. Arkadaşlar şu anda 2 dakika olmak üzere. Yani umarım keserli bu yazı en sevdiği hayvanı çiğitmiş. Ben olsam yalan söylerdim kedi diye. Ama benim gerçek hayatta da fare arkadaşlar. Bir de ben Boto'yu çok seviyorum ama maalesef ben de Boto var. Ne olur bana. Ay ben de Boto ne olur bana. Yani ben ben biraz sanki istiyordum. Ben ona biriktirmeye çalışıyordum. Ama artık istemiyorum. Arkadaşlar şu anda 2 dakika bitti. Nasıl? Bitti. 2 dakikada, 2 dakikada, 2 dakikada. 2,5 dakika ne bitti ya? Hayır ben bitirdim. Senin daha bir dakika var. Bir yeniden başlayalım. Sen çünkü şu an hile var. Tabii ki yok. Arkadaşlar biz bir yeniden başlayıp geliyoruz. Tamam. Gel. Neyse başlıyoruz. Evet. Aa, ya, bir şey yok. Gel. Allah. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yarın size yeniden video atacağız.
Goodbye.
Bye bye.